Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bu görmüş olduğunuz yatak odasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Yapımı gerçekten çok basit arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilaç kutularım burada. Bu ilaç kutularından çok güzel bir oda takımı yapacağız. Oda takımımızın parçaları şunlar. Bu ilaç kutusu gardırop oluşturacak. Bundan gardırop yapacağım. Bundan şifonyer ve bundan da yatak yapacağım. Yani ana malzemelerimiz bunlar. Şimdi ben oda takımımızın renklerini seçtim arkadaşlar. Şu şekilde pembe ve sarı renklerini kullanacağım ama daha çok sarı olacak. Sarı en çok kullanacağım renk, yani ana renk olacak. Pembe ise dolap kapakları vesaire o şeylerde kullanacağım. O zaman ilk olarak gardırop yapımıyla başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ana rengi sarı olacağı için sarı renkli kağıdımı aldım. Şimdi bu ilaç kutusunu bu sarı renkli kağıtla kaplayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tarafını da kapladım, bir böyle bir böyle ve bantla da sabitledim. Ama farkındaysanız bu kısmı böyle kaldı. Bunun için de şu şekilde bunu şu şekilde uygulayacağız arkadaşlar burayı. Şimdi burayı bu şekilde katlayacağız ve daha sonra şu kısımdan içeri doğru katlayıp yapıştıracağız. Aynı şekilde diğer bu tarafa da yapacağız. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda kaplamayı başardım. Gerçekten yordu beni. Şu şekilde göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, size videoda gösterdiğim gibi yaptım ve şuralardan bantladım.
Ama arkadaşlar şu an tabii ki gardıroba hiç benzemiyor. Ben güzellik, yani güzellik dediğimde hoş olsun diye üzerine bir eva parçası yapıştıracağım. Ama bu eva parçası bundan birazcık büyük olacak, yani burasından. Daha hoş görünmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, yapışkanlı bir eva kestim. Şimdi bu evayı buraya yapıştıracağım. Ve fazlalıklarını azıcık keseceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerine evamı yapıştırdım. Ve dediğim gibi böyle azıcık çıkıntılı bıraktım. Daha hoş durmasını sağladım. Tabii ki şu an hiçbir dolaba benzemiyor. Gardıroba benzemiyor. Bu yüzden kapaklar yapacağım. Pembe evadan kapaklar yapacağım arkadaşlar. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi evadan parçalarımı kestim. Şimdi tabii ki yapıştırmadım daha. Gördüğünüz gibi. Ay düştü. Böyle iki tane dolap kapağı kestim. Ve bir tane de altında boş olmasın diye çekmece kestim. Şimdi bunları yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapıştırdım. Bence renkleri birbirine çok uydu. Dolabımızın tek bir eksiği kaldı. O da kulpları. Kulpları için de sarı evadan küçük küçük parçalar keseceğim. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulpları kestim. Dolap kapaklarının kulpları aynı boyda ve aynı genişlikte. Sadece çekmecenin, şu alttaki çekmecenin kulpu birazcık geniş. Şimdi bunları yapıştıralım. İşte arkadaşlar, gardırobumuz bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Çok güzel oldu bence. Özellikle sade oluşu hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar, ben bu evalarımda hep yapışkanlı eva kullandım. Siz de gördünüz. Eğer sizde yapışkanlı eva yoksa normal evaya yapıştırıcı sürüp de yapabilirsiniz. İlla yapışkanlı eva olacak diye bir şey yok. Evet, bu gardırobumuz hazır. Şuraya koyalım. Ve o zaman artık bu ilaç kutusundan bir şifonyer yapabiliriz.
Arkadaşlar yine bunu sarı kağıtla kaplayacağım. Sarı renkli kağıtla kaplayacağım. Bu kısmını göstermeyeceğim. Zaten aynı şekilde bunu da kaplayacağım. Yani dolabı nasıl kapladıysam bunu da öyle kaplayacağım. Evet arkadaşlar, yine gardırobu nasıl kapladıysam şifonyeri de aynı şekilde kapladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hiçbir değişiklik yapmadım. Şimdi arkadaşlar şifonyere tabii ki çekmece yapmamız lazım. İki tane böyle şerit keseceğim. Pembe Eva'dan şu şekilde şeritler kesip yapıştıracağım.
Evet arkadaşlar,
Çekmeceler için iki tane Eva kestim. Şimdi bunları yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, yapıştırdım çekmecelerimi de. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar şimdi çekmecenin kulplarını yapıştıracağım. Şimdi ben şöyle düşünmüştüm. Burada iki çekmece olduğu için bir şuraya bir de şuraya yapsam güzel olur diye düşünmüştüm ama sanki yakışmaz gibi. Bu yüzden bir buraya bir buraya bir de buraya bir de buraya yapacağım. Daha güzel olacağını düşünüyorum. İşte arkadaşlar kestim kulp olacak evalarımı. Şimdi bunları yapıştıracağım. İşte arkadaşlar şifonyerimiz de bitti ya. Çok güzel oldu. Ben bu odayı çok sevdim. Sade oluşu özellikle ve renkleri çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Oda takımımızın sadece bir parçası eksik. O da yatağı. Şimdi o zaman yatak yapalım. Evet. Yine aynı şekilde <laughs> bunu da kaplayacağım arkadaşlar. Ama bunu bu sefer pembe renkte kaplayacağım. Nedeni de şu. Şimdi bu baza olacak. Bunun bir de başlığı olacağı için. Şimdi ben bazayı pembe yapmak istiyorum. Hep sarı olmasın. Zaten başlığı sarı olacak. Bu yüzden bunu yani pembe ile kaplayacağım. Pembe renkli kağıdımla kaplayacağım bunu. Yine diğerlerini nasıl kapladıysam bunu da aynı şekilde kaplayacağım. Bu yüzden göstermeyeceğim kapladığım kısmı yine. İşte arkadaşlar bazamızla olacak kısmı kapladım. Yine aynı şekilde ama dediğim gibi pembe renkli kağıtla kapladım. Şimdi arkadaşlar başlık yapımına geçebiliriz. Ama başlıktan önce bunun bu altına şey yapmak istiyorum ben. Boncuk yapıştırmak istiyorum. Şöyle renkli pembe boncuklarım var arkadaşlar. Şimdi bunlardan altına yapıştıracağım.
Arkadaşlar, yatağımızın boncukları orada yapıştırdım. Orada kururken ben de başlığı yaptım. Başlık için arkadaşlar şöyle sarı bir eva aldım ve şunun enine uygun sarı evayı aldım ve şöyle küçük bir pembe eva daha kestim. Bunu üstüne yapıştırıp yapıştıracağım. Daha güzel olacağını düşünüyorum. O zaman şimdi ben şu pembe evayı sarı evama yapıştırayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapıştırdım. Şöyle. Şimdi boncuklarımız tam kuruyunca ben de bunu başlığı olacağı yere yapıştırabilirim. Arkadaşlar, boncuklarımız kurumuş. Şimdi o zaman başlığımızı yapıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, yatağımız da bitti. Ya çok güzel oldu. Ben bu odayı çok beğendim arkadaşlar ya. Sade oluşu ve renkleri çok hoşuma gitti gerçekten. Evet, oda takımımız da bitti. Yapmamı istediğiniz eşyaları yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.